Merhabalar, iyi haftalar sevgili 4. sınıflarım. Sizinle rehberlik derslerimize devam ediyoruz ve Nisan ayı kapsamında akran zorbalığı, yani yaşıt, aynı yaşta olduğumuz kişiler tarafından yapılan ya da belki bizim farkında olmadan yaptığımız akran zorbalığının ne olduğunu sizlerle konuşuyor olacağız. Daha önce Zorba Olma Kanka Ol adlı bir proje yapmıştı bir çizgi film kanalı. Onu da biraz baz alarak sizlerle birlikte bilgileneceğiz. Ve daha sonra sizlerle yine derste tartıştığımız şekilde bunun üzerine fikirler üretip dersimizde tekrar tartışacağız, fikir alışverişi yapacağız. Şöyle sunumumuza başlayalım. Evet, umarım herkes görüyordur, sıkıntı yaşanmıyordur. Evet, zorbalık nedir? Zorbalık, daha güçlü bir kişi ya da bir grup kişi tarafından daha az gücü olan kişiye karşı yapılan ve sürekli devam eden fiziksel, sözel olarak tekrarlanan saldırılardır. Burada birkaç önemli nokta üstünde duracağız. Zaten burada tanımda vermiş olduk aslında. Bunun bir ya da iki kere yapılmış olması ve bırakılmış olması değil, çok uzun süre sürekli olarak yapılıyor olması bizim bunu zorbalık ya da yapan kişiye zorba şeklinde tanımlamamıza neden oluyor. O yüzden şimdi siz düşündüğünüzde sınıf içinde yaşadıklarınızı, bir kere iki kere yaşadığınız şeyleri değil, tabii ki onlar da üzücü ya da sizi kırıcı, zarar verici olaylar olabilir. Ancak biz burada sürekliliği olan ve arada güç farkı olan bir durumdan bahsediyor olacağız. Saldırgan davranış gibi, yani sinirle yapılan, hızla yapılan davranışlar gibi zorbalık da birinin incitilmesine, ona zarar verilmesine neden olur. Tekrarlanan bir davranış. Sadece bir kez <clears throat> ya da iki kez gerçekleşen bir davranış, az önce de söylemiştim, zorbalık olarak değerlendirilmiyor arkadaşlar. Belki böyle küçük küçük filmlerden izlediyseniz, gördüyseniz bazı sahneler hatırlayanlarınız olur yabancı filmlerde de. Bu davranışlar çok uzun süre, belki 6 ay, belki 4 ay, belki 1 yıl, 2 yıl devam eden, belki de kişinin okul hayatı boyunca devam eden bir durum oluyor. Ve gerçekten öğrencide, çocukta çok ciddi üzüntülere, kırılmışlıklara, zararlara sebep olan bir durum oluyor. O yüzden sadece bir ya da iki kere yapılan ya da bizim kendimizi biraz savunabildiğimiz durumlar değil, bir tarafta kendini savunamayan bir kişinin olduğu ve çok uzun süre tekrarlanan davranışlara biz zorbalık diyoruz.
Arada bir güç dengesizliğinin olması önemli. Genelde zorbaca davranışı kullanan birey daha güçlü olarak düşünülür ya da çevredeki insanlar da onun daha güçlü olduğuna inanır, öyle algılanır. En azından zorbalığa uğrayan kişi de kendini çok iyi savunabilecek durumda, karşılık verebilecek durumda ya da kendi hakkını arayacak, bunu ifade edecek durumda olmayan kişi oluyor. Peki bu zorba kim bakalım? Ona bakalım önce. Döven ve küfredenler ve bunu sürekli yapanlar zorba arkadaşlar. Hoş olmayan isimler takanlar, yani kişiye böyle hiç istemediği, onu daha küçük düşürecek, utanmasına neden olacak, hoş olmayan isimler takanlar istemediği halde zorba. Alay edenler her şeyiyle. Dışlayanlar, ısrarla gruba almayanlar, ortak çözüm bulamaz bu insanlar mesela. Sadece kendi gruplarında kalmak isterler ama bunu da diğer etrafa kabul ettirirken çok zorlayıcı davranışlarda bulunurlar. Peki ne tür zorbalıklar var? Şimdi bizim bahsettiğimiz şey sadece vurmak, kırmak değil ama en çok bildiğimiz şey fiziksel zorbalık, yani temas halinde yapılan zorbalık. Fiziksel zorbalık şu: vurmak, tekme atmak, kendisine ait olmayan eşyalara zarar vermek, özel yerlerine dokunmak ki siz bu konuda bir eğitim aldınız. Burada ne demiştik biz? Siz istemediğiniz sürece şaka dahi olsa kimse sizin özel bölgelerinize dokunamaz. Sizin isteğiniz haricinde zaten bu durum sürekli gerçekleşiyorsa burada ciddi bir fiziksel zorbalık vardır. Saç çekmek mesela. Sözel zorbalık adı üstünde sözel, yani konuşarak, konuşma yoluyla, ifade etme yoluyla yapılan zorbalık. Nedir sözel zorbalık kapsamına giren şeyler? Alaycı isim takmak, birine küfretmek, alay etmek, hakaret etmek, aşağılamak ve bunu hiç durmadan yapmak arkadaşlar. Çevresindeki herkese ya da güçlü olduğunu, daha güçlü olduğunu düşündüğü, karşısındaki kişinin güçsüz olduğunu düşündüğü zamanlarda o çocuğun sürekli karşı tarafa hakaret etmesi, aşağılaması. Bunlar hep sözel zorbalık. Tabii bir de biliyorsunuz biz hep böyle psikolojimizden, duygumuzdan, stresimizden bahsediyoruz. Aslında duygusal zorbalık da hem çocuklukta hem yetişkinlikte ciddi anlamda fiziksel şiddet kadar, fiziksel zorbalık kadar zarar veren bir durum. Duygusal zorbalıkta da neler var mesela? Yokmuş gibi davranmak. Yani mesela konuşmaya çalıştığında o kişiyi sürekli görmezden gelmek, onunla hiç oynamamak, yanlarına geldiğinde o yokmuş gibi hiç konuşmamak, dışlamak, oyuna almamak, bunu belki de belli ediyor olmak, onu sadece üzmek için, kırmak için, dedikodusunu yapmak, iftira atmak, bunun tüm okula yayılmasından sebep olmak ve bundan keyif almak hep duygusal zorbalık kapsamına giriyor arkadaşlar.
Bir de biz sizle bunu hep konuşuyoruz. Ben size çok dikkatli olmanızı istiyorum her zaman. Söylüyorum da. Siber zorbalık dediğimiz, yani bilişim zorbalığı, internetten yapılan zorbalık. Hatırlarsanız ben size defalarca kez oynadığınız oyunlarda kesinlikle gerçek bilgilerinizi karşınızdaki insana tanımıyorsanız vermeyin. Çeşitli sohbetler başlatmayın, güvenmeyin, kişisel bilgilerinizi hiçbir ortamda paylaşmayın şeklinde söylemiştim. Çünkü bunların çalınıp size zarar verilme ihtimali siber anlamda çok yüksek. Peki siber zorbalık kapsamında neler var? Hakaret içeren üzen mesajlar atmak, resimleri izinsiz internete koymak, kırıcı yorumlar yapmak, herkesin görebileceği kırıcı, internet ortamında rencide edici, yalan haber yaymak, bunu internet üzerinden yapmak. Unutmayın ki internet üzerinden gönderdiğiniz her dosya, yazdığınız her mesaj kaydoluyor arkadaşlar. Bu da aslında sizi daha da ileride çok zor durumlara sokabilecek bir durum haline gelebiliyor. O yüzden kullandığınız herhangi bir teknolojik aleti ya da iletişim kurduğunuz herhangi bir programı bunlar için kullanan varsa etrafınızda uzak durmanız gerekiyor. Sizin zaten bu amaçlarla kullanmamanız gerekiyor. Çünkü orası tamamen bir eğlence alanı değil ve bu şekilde de eğlenmiyoruz karşımızdakini korkutarak. O yüzden siber zorbalık konusunda, yani bilişimsel zorbalık konusunda çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Günümüzde daha ön planda olan bir durum. Şimdi peki bu işin içinde kimler var? Gelin hep birlikte bakalım. Evet, bir zorbamız var. Bu davranışları karşısındaki kişiye uygulayan biri. Bir kurbanımız var. Zorbanın bu davranışlarına maruz kalmış, bunları çekmek durumunda olan kişi. Bir de sessiz izleyici dediğimiz, tepki koyamayan, sesini çıkarmayan ya da çıkaramayan kişiler var. Yani aslında bu zorbalık davranışı kapsamında bizim karşımızda 3 tane temel kişi var. Zorba, uygulayan, kurban, uygulanan, bu duruma maruz kalan, sessiz izleyici de tepkisini herhangi bir sebeple ortaya koymayan ya da koyamayan kişi. Sessiz izleyiciler kim? Zorbalığı seyredenler, müdahale etmeyenler ve kimseye haber vermeyenler sessiz izleyiciler oluyor arkadaşlar. Bu seyredenler şundan dolayı seyrediyor olabilir. Zorba çocuğun arkadaşı olabilirler. Onların yanında kendini güvende hissediyor olabilir. Onlarla mutlu olduğunu zannediyor olabilir bir çocuk.
O yüzden arkadaşı ya da arkadaşları herhangi birine zorbalık davranışında bulunurken bu çocuk veya çocuklar hiçbir tepki koymadan sadece seyrederler. Ya da daha sonrasında belki ben beni de bulup bir şey yapmasını istemiyorum, benim üzerime gelmesini istemiyorum şeklinde düşündüğü için korkuyor da olabilir. O yüzden sadece seyrediyor olabilir. Aynı sebeplerle de müdahale etmiyor oluyorlar doğal olarak. Ve daha sonrasında bunlarla iç içe kalmamak için, bu zorlukları kendi yaşamamak için ya da tamamen belki de izlediğindeki hiç komik olmadığı halde mutlu olduğu için kimseye haber vermeyebiliyorlar. Peki bu davranışın nedenleri neler? Güç duygusundan hoşlanma. Ne demiştik az önce? Bir güç farkı olması gerekiyor bizim bir davranışı zorbaca tanımlayabilmemiz için. Ve uygulayan çocuk, yani karşı tarafa kötü davranışlarda bulunan çocuğun büyük ihtimalle güç duygusundan hoşlanıyor. Çünkü güçlü olduğunu zannediyor. Herkes ondan korkuyor. Güç uygulayabileceğini düşünüyor karşı tarafa. Ama aslında arkadaşlar bu çocuklar daha çok korkularını gizlemek için böyle davranıyorlar. Çünkü okul dışında nasıl olduklarını bilmeyebiliyoruz. Belki de onun dışarıda daha zor bir yaşamı var ve okulda böyle baskın olmaya çalışıyor. Arkadaşlarının üzerinde hakimiyet kurmaya, onları korkutmaya çalışıyor olabilir. Aslında bunları uygulayan çocukların korkuları daha yüksek. Bir şeyleri başardıklarını hissetmediklerinden dolayı zorbalık uygulayabiliyorlar. Belki dersleri çok kötü. Zaten bunlar genel özellikleri oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu çocukların mutsuz çocuklar, derslerinde çok başarılı olmayan çocuklar, insanların onu sevmesinin, popüler olmasının, onların yanında olabilmesinin tek şansının zorbalık yaparak, kendini böyle göstererek, böyle ünlü olarak isim yaparak okulda ilerlemek olduğunu düşünüyorlar. Aslında onun yerine sadece derslerine odaklanarak, sevdiği bir şeye odaklanarak ve bunlarda çok çok başarılı hale gelerek de bir öğrenci bir okulda sizin tabirinizde gayet popüler olabilir. Ama popüler olmanın ve başarılı olmanın ya da kendini başarılı göstermenin tek yolunun bu olduğunu düşünüyorlar. Ve genelde kendilerini sevmezler. Çünkü sevilmediklerini biliyorlar. Aslında çok yalnızlar ve beğenilmek istiyorlar. Yanlarındaki arkadaşları düşünsenize, o az önce bahsettiğim seyredenlerden, onlardan başka yanlarında kimse yok ve onların da orada olma sebebi o arkadaşlarından korkmaları. Yani ortada hiçbir zaman gerçek bir sevgi yok. O yüzden kendilerini sevmezler, sevilmezler de korkulan kişiler olurlar ve asla beğenilmezler arkadaşlar.
Peki zorbalık yapılanlar, yani kurbanlar, kurban olan öğrenciler ne hissediyorlar? Kızgınlar, çünkü bunun sürekli neden başına geldiğini, neden karşılık veremediğini sorguluyor, neden kendini savunamadığını. O yüzden çok kızgın hissediyorlar. Korkuyorlar çünkü tekrar okula geldiklerinde aynı şeyler mi başlarına gelecek? Okuldan çıkarken, okula girerken kötü bir şeyler olacak mı diye hep akıllarında bir endişe var. Mutsuzlar çünkü her gün sadece olumsuz şeyler yaşıyorlar. Okula gelmek istemeyebilirler bu çocuklar mesela, bunları yaşamak istemedikleri için. Kendilerini sürekli mutsuz hissederler. Güvensiz hissederler çünkü onları koruyan biri de yok. Kendilerini de koruyamıyorlar. Ve karşılık verememekten dolayı bu korkuyla birlikte gelen bir güvensizlik hisleri olur. Güvensizlikle, korkuyla, mutsuzlukla okula gelmeme isteği, evde kalma isteği çok yoğun olur. Ve utanırlar. Çünkü bazı durumları herkesin içinde yaşarlar. Özellikle zaten zorba çocuklar zorbalık yapmak istedikleri kişiye böyle kalabalık yerlerde, insan içinde yaparlar ki arkadaşlarının yanında utansın, rencide olsun, aşağılansın diye. Bunlar hiç hoş niyetler değil çocuklar. Engellenmiş hissederler. Yapmak istedikleri bir şey yapamıyormuş gibi, önlerine sürekli biri çıkıyormuş, bir engel çıkıyormuş, izin verilmiyormuş gibi hissederler zorbalığa uğrayanlar. Peki zorbalar ne hissediyor? Aslında korkuyorlar. Bunu az önce de söylemiştim. Aslında bunları yaptıklarında onlar da başına bir şey geleceğinden çok korkuyor ama böyle yaparak kendini koruduğunu düşünüyor. Zayıflık hissederler. Bu zayıflığı hissedilirse, diğer insanlar onların o zayıf olduğunu anladıkları anda onların üzerlerine gelirse diye çok fazla güçlü göstermeye çalışıyorlar kendilerini. Aslında çok zayıflık hissediyorlar. Popüler olmak isterler. Saldırganlık hissine sahip olurlar. Sanki böyle yapıp kendini savunmazsa etrafta kimse onu bilmez, kimse onunla konuşmaz gibi hissediyorlar. Bunun da temelinde hep saldırganlık dürtüleri el veriyor. Yalnızlar. Çünkü dediğim gibi onları gerçekten seven kimse yok ve yanlarında da hiçbir zaman kimse olmayacak. O yüzden sürekli yalnız hissediyorlar. Kıskançlar, sahip olamadıkları şeyleri kıskanırlar, iyi arkadaşlıkları kıskanırlar. Acımasızdırlar çünkü aslında zorbalık yaparken hiçbir zaman sorgulamazlar bu durumu. Evet. Şimdi bir videomuz var. Hadi hep birlikte seyredelim bunu. Küçük bir animasyon akran zorbalığına dair.
Bizim aslan bu topa heveslenen, vuramadı ama bir türlü düşmeden. Zorbalık ilki aslını küçümseyen, saldırır her zaman hiç düşünmeden. Utanma paylaş, saklama anlat, göster gücünü, zorbayı atla. Evinde odanda hiç durmadan, bırakmaz seni zorba sanmadan. Post eder, tweet yazar, üzer seni, saldırır her yandan yorulmadan. Utanma paylaş, saklama anlat, göster gücünü, zorbayı atla. Gelmesen asla onun oyununa, sakın ha onun gibi olmaya kalkma. Rehber öğretmenin, ailen yanında.
Evet, burada böyle küçük bir animasyon izledik. Temelde korkma, anlat, rehber öğretmenini anlat, aileni anlat gibi. Ama biz neyi biliyoruz mesela sizlerde? Siz bizim yanımıza geldiğiniz zaman biz sizi uyardığımız halde bazen bu davranışların devam ettiğini tekrar gelip anlatanlarınız oluyor. O yüzden aslında karşıdaki kişinin bunu gerçekten yapmamayı istemesi, bunun yanlış olduğunu iyice anlaması gerekiyor. Biz de rehber öğretmenler de siz bize bu durumları anlattığınızda aslında sizinle konuşurken ve diğer arkadaşınızla konuşurken bu durumun ciddiyetinin anlaşılmasını sağlamaya çalışıyoruz. Nasıl başa çıkabileceğinizi aslında ve diğer kişilerin neden yapmaması gerektiğini çalışıyoruz sizlerle birlikte. Peki zorbalıkla nasıl başa çıkılabiliyor? Bir kere en önemli şey sessiz kalmamak. Bu büyüdüğünüzde de böyle. İleride iş yaşamında da zorbalığa maruz kalsanız böyle. İlk olarak yapmanız gereken şey dur demek. Yani sessiz kalmamak. Mutlaka konuşmalısınız uğradığınız şey hakkında. Ve bunun için cesur olmanız gerekiyor. Kesinlikle etraftan korkmayın. Mesela gelen şikayetlerde bazen siz bana diyorsunuz ki öğretmenim ben buraya geldim ama bunu size anlattığımı lütfen söylemeyin. Yoksa beni daha çok dışlarlar. Benim sınıfta üzerime gelirler. İspiyoncu diye benimle dalga geçerler diyorsunuz. Her halükarda yapacaklar arkadaşlar. Ama sizin sessiz kalmamanız, hakkınızı savunmanız, bize anlatmanız çok önemli. Çünkü biz sizler için oradayız. Bu soruna çözüm bulmak için de bundan bizim detaylı bir şekilde haberimiz olması gerekiyor. O yüzden cesur olup korkmadan gelip ne yaşadığınızı bizlere anlatmanız gerekiyor. Öğretmenlerinizle, rehberlik servisiyle, gerekirse çözemediğimiz bir durum olursa okul idaresiyle bunları paylaşın ve kesinlikle paylaşmanın ispiyonculuk olduğunu, arkadaşlarınızı tırnak içinde siz öyle söylüyorsunuz, arkadaşlarınızı satmak olduğunu, daha çok dışlanacağınızı, arkadaşsız kalacağınızı düşünmeyin. Çünkü zaten karşıdaki arkadaşınız bu davranışı sonucunda sizin onu ispiyonladığınızı düşünüyorsa, sattığınızı düşünüyorsa, bir de üstüne üstlük o davranışı yapmaya devam ediyorsa hiçbir zaman gerçekten arkadaşınız olmamış demektir.
Okulunuzu ve arkadaşlarınızı sahiplenin. Sadece kendinize değil, arkadaşınıza yapılan zorbalığa da tepki gösterin. Eğer bir arkadaşınız da bunu yaşadıysa, siz buna şahit olduysanız, duyduysanız ve onun için bir şeyler yapmak istiyorsanız da gelip anlatın. Bizlere güvenirseniz biz elimizden geleni yaparız. Okulda biz birbirimize daha yakınız. Sürekli birbirimize ulaşma imkanımız oluyor aynı bina içinde olduğumuz için. Ve hangi öğretmeninizi bulursanız bulun ve anlatın. Rehber öğretmenler olabilir, bu ben olabilirim, herhangi yakaladığınız bir öğretmen olabilir. Elimizden geleni yardım etmek için yaparız arkadaşlar. O yüzden hepimiz yanınızdayız. Okulunuza ve öğretmeninize, öğretmenlerinize güvenin. Örneğin bizim okul politikamız, yani okulda izlediğimiz yol, temel aldığımız bu konuda esaslar, kurallar neler? Birincisi, okulda veya okul dışında hiçbir birey bir diğerine fiziksel ya da psikolojik şiddet uygulayamaz. Böyle bir hakkı yok. İkincisi, okul yönetimi herhangi bir zorbalık davranışı karşısında mevcut yönetmelikler, yani mevcut uygulamalar okul kuralları kapsamında her türlü önlemi alır. Yani sizin aranızda böyle bir şey yaşanmaması için mesela biz bu tarz eğitimler veriyoruz. Sizleri gözlüyoruz, nöbetçi öğretmenlerimiz var. Bunlar mesela okulun aldığı bazı önlemler bu tür davranışları azaltmak için. Üçüncüsü, herhangi bir zorbalık olayında öğrencilerin fark etmez, bunu uygulayan kişi yani zorba ya da uygulanan kişi yani mağdur kişi de olabilir. Kimlik bilgilerinin gizlilik içinde saklanması esastır. Yani aslında siz bize geldiğinizde bizim zaten sizin kimliğinizi açıklayıp şu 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 şikayette bulundu deme gibi bir şansımız yok. Çünkü sizin anlatan kişinin bilgilerinin gizli kalması bir kural, bir esas. Ve sonuncusu, herhangi bir zorbalık olayında öğrencilerin zorba ve mağdur velileri mutlaka bilgilendirilir. Yani aslında biz gereken durumlarda, kontrol edemediğimiz durumlarda, uzun süre gelen durumlarda aileleri bilgilendirmek durumundayız ve onlarla önlemler konusunda işbirliği sağlamalıyız. Evet, şimdi bir videomuz daha var. Belki tanıyorsunuzdur. Bu projenin yüzü olmuştu daha önce Üç Adamlar. Şimdi biraz da kısaca onları dinleyelim.
Evet çocuklar merhaba. Üç adam olarak karşınızdayız. Niye karşınızdayız? Bizler sizin yaşlarınızdan itibaren arkadaşız.
Evet.
Ve bu arkadaşlığın sırrını size anlatacağız şimdi. Mesela püf noktalarından biri. Okulda bir sürü arkadaşlarınız vardır. O arkadaşlar arasında sizinle böyle dalga geçen, sizin böyle üstünüze gelen, sizi ezen bazı tipler vardır. Mesela.
Ki sen çok iyi bilirsin o tipleri.
Hayır hiç yani.
Sen.
Evet, sen öyle biriydin.
Hayır ben öyle değilim.
Ben öyle biriyim.
Hayır ben mesela karşımdakini tam bazen alay ederdim, dalga geçerdim ama karşıdaki üzülünce gider ondan özür dilerdim.
Heh.
Evet.
Zorbalık yapmazdım. Kankalık yapardım ona.
Mesela ben sürekli dalga geçilen çocuktum.
Çok belli ama oradan.
Çok çok yani sürekli çocukken hep dalga geçilen çocuktum. Hep üzülürdüm, içime kapanırdım. Bunu kimseye söyleyemezdim. Hep böyle yani böyle zamanlarda da şunu öğrendim çocukken. Bunu böyle yardım edecek birini bulmanız gerekiyor.
Benden de yardım istediğini hatırlıyorum İbo'nun. Ben de birçok kez gördüm. Mesela Eser'in İbo'yu kırdığını fark etmediği zamanlar olmuştur. O zaman ben devreye giriyordum. Diyordum ki arkadaşım bak sen bu adamı kırdın. Git özür dile diyordum. Özür diliyordu.
Evet.
Ve böylece dalga geçmeden, ezmeden, alay etmeden 20 yılı birlikte geçirdik.
Birbirinize zorbalık yapmayın, kankalık yapın. Zorba olma, kanka ol.
Zorba olma, kanka ol.
Zorba olma, kanka ol.
Evet ve son olarak hep birlikte diyoruz ki onların da dediği gibi zorba olma, kanka ol. Yani arkadaş olun arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Ben bu sunumda sizlerin kendinize ait bulacağınız çok şey olduğunu düşünüyorum. Unutmayın ki bu durumda sizi belki fiziksel zarar da görüyorsunuz ama bir o kadar da duygularınız inciniyor, kırılıyorsunuz. Asla şikayete geldiğinizde birini ispiyonlamış olmuyorsunuz. Zaten bu kişi size bu davranışları yapmaya devam ediyorsa hiçbir zaman arkadaşınız olmuyordur tam. O yüzden lütfen kime güvendiğinizi, kiminle oynadığınızı çok iyi seçmeye çalışın. Umarım daha ileriki yaşamınızda da her zaman güzel arkadaşlıklar kurarsınız ve bunların farkında olarak birbirinizi koruyarak ilerlersiniz. Şimdiden hepinize iyi dersler diliyorum bu hafta için. Hoşça kalın sevgili öğrenciler.